Over habits of my heart, I can't say no. It's ripping me up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Horny Wolf kanalından Nazım. Bugün sizlerle arkadaşlar Modlu Survival serimizin kaçıncı bölümündeyiz? Kaçıncı bölümünde olduğum şu an aklımda yok. Bayağı bir ilerledik. Çünkü bu bölümde arkadaşlar neler yapacağız? Şöyle bir shader'ı, e, hangi shader'ı açacaktım ben? Unuttum. Çok güzel. Şuradan bir shader seçelim. Hangisiydi ya? Bu muydu? Neyse, bu olsun. En son arkadaşlar biz video dışında ya da hatırlamıyorum, videoda olması, video dışında olması lazım. Şöyle tarlalar yapmıştık. Hop abi. Yanlışlıkla şuraları kırdım. Tamam. Şöyle şu şekilde tarla yapmıştık arkadaşlar en son. Video dışında yapmış olmamız lazım. Yani ben öyle hatırlıyorum. Ben bu bölümde arkadaşlar, bu bölümde Taha yok. Onun nedenini de söyleyeyim arkadaşlar. Premium hesabımız çalındı arkadaşlar. Daha doğrusu benim hesabım çalındı. Ya da çalındı mı? Ya bir şey oldu arkadaşlar. Bir şekilde bir şey oldu. Büyük ihtimalle çalındı çünkü ben giremiyorum. Şu shader'ı da kapatacağım. Giremiyorum arkadaşlar hesaba. Yani neden olduğunu da bilmiyorum. Çaldılar yani. Şerefsizler. Onun için arkadaşlar beraber video çekemiyoruz Taha'yla. Bu bölümde tek ben çekeceğim. Ayrıca e, onun premium çalınmasının yanında bir de Taha'nın e, normal e, bunlar e, ya ailesel, nasıl desem, ailesel meseleleri var işte. Onun için arkadaşlar e, bilgisayara oturamıyor. Ben şöyle şuradan ne yapalım bu bölüm? Bu bölümde şey yapacağım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ee, şu furnace neydi ya? Hangisini yapacaktım ben? Malzemeleri bir alayım da şu olması lazım. Sonra bakayım. Furnace, hell furnace, diamond ve nether tuğlası diyor. Nether tuğlası. Tamam. Bunun için altın demir de lazım olabilir. Şuradan tekrar bakacağım. He, gold furnace diyor. Onun için tamam. Şuradan bir tane furnace var mı bizde? Fırın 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 arıyorum şu an. Yok galiba. Bakayım şuradan. dört tane cam alayım.
Şöyle bir şey yapalım. Fırın yapalım hemen. Iron aslında yapmasak da olurdu. Şu şekilde koyuyorduk sanırım. Yok, bunları üste mi koyuyorduk? Yo. Ne koyuyorduk buraya? Ha, üstte bunları, alta T N T koymamız lazım. T N T'miz var mı bizim? Var. Şu şekilde yapıyor galiba. Şöyle, şöyle. Yok, olmadı. Yer değiştirelim. Heh. Tamam, bu şekilde bu fırınımızı da yaptık arkadaşlar. Bu aşırı derecede hızlı pişiriyor. Ee, burada şeyler olması lazım. Hı, tamam. Şöyle şuradan kömürleri alayım da o fırınlara ihtiyacımız kalmaz büyük ihtimalle. Mesela ne alayım, ne pişireyim şuradan. Pişirebilecek bir şey de bulamıyorum. Fakat neyse, şimdilik şunları koyayım. Çift gördüğünüz gibi. Neyse, pişiremiyorum hiçbir şey. Ben şöyle şunları bırakayım. Uyuyayım, ondan sonra ne diyor? Şuradan bir kendimize dönüşelim. Oo, seksi oldu. Shader'ı açacağım. Oo, güzel oluyormuş. Ama kapatmak zorundayım. Çok karanlık oluyor. Bu bölüm arkadaşlar ne yapacağımı ben de tam olarak bilmiyorum. Ne, şuradan ekipmanlar, üstümde neler var benim? Şunu alayım. Bot olarak ne var? Bot olarak da bu var. Bildirim geldi. Hemen kapatalım.
Bu bölüm ne yapacağım? Oo, harita modunu mu sildim ben? Ha yok, silmemişim. Bu bölüm nereye gideyim? Balıkçı evinin oralarda hiçbir şey yok. Şuralara falan mı gitsem acaba? Ya da yok ya. Aynen aynen, şu balıkçı evinin oraya doğru bir yol yapayım. Yol aynen, çok iyi olur yol yapsak. Ne tarafta? Şu tarafa doğru galiba. Aynen. En çok hangi blok var elimizde? Kırık taş alalım. Kürek lazım olacak. Şöyle şunları at. Tamam. Şuradan beri yapacağım yolu arkadaşlar. Ama şunu da almam lazım. Çünkü şuradan ağaçları keseceğim. Şu şekilde. Şimdilik tekli bir yol yapayım da. Şu şekil aynen. Hop, yanlış yere mi koydum diye baktım da koymamışım, yanlış yerde değil.
Şöyle gidelim. Şuradan döneriz. Neredeydi tam olarak bir bakalım. Yani tam buradan şu şekilde dümdüz gideceğiz. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu premium'un çalınması cidden beni çok üzdü mü desem, sinir mi oldum desem, ne desem yani bilmiyorum cidden. Yani niye çalıyorsunuz ki abi? Emek verip biz buluyoruz. Çalmak olmuyor yani böyle. Ya yakında zaten Taha'yla ikimiz orijinal premium hesaplarımızı da alacağız. Skyblock falan gelecek zaten arkadaşlar. Şuradan nasıl yapacağız onu? Heh. Şu şekilde gideceğim. Şu suyu da kapatayım. Üstten şöyle bir sıra çeksem. Ee, şöyle tam şunun ortasından da arkadaşlar şu şekilde de birer şerit çekeyim.
Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde deyip duruyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Ağzım alışmış. Tamamdır. Yolu bulduk. İşimiz daha kolay olacak bundan sonra. Tamam. Şimdi bunların yanından beri şöyle birer sıra daha yol açacağım. Şu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Kapı mı çaldı az önce? Fark edemedim ama. Müsait değilim diyelim. Şöyle bir kim geldiyse. Şu şekilde şu yolumuzu da yaptıktan sonra bu videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Bu galiba on ikinci bölüm oluyor ya, tahminlerime göre. Şöyle gidiyoruz.
Havada kararıyor oyunda. Bu ne böyle? Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Yani bulabildiğiniz güzel mod paketleri varsa onlardan bize söylerseniz cidden çok iyi olur. Yani yaptığımız mod paketi artık sıkmaya başladı gibime geliyor. Yani bilmiyorum. Yani böyle kalsın diyorsanız böyle kalsın. Yani böyle değil de farklı modlar olsun diyorsanız da siz mod paketleri bulup da bizlere ulaştırabilirsiniz mesela. Şu şekilde şuradan bir geçeyim ben. Buradan beri devam edeyim yola. Hatta eve gidip yatayım. Taş da yetmeyebilir zaten. Hop, çok karanlık olmadan gidelim. Chestlere tekrardan bakacağım taş var mı diye. Yok. Bu taş da yetmeyecek. Yani yolu kazar bitiririm o zaman. Taş yetmeyecek çünkü. Ya da video dışında taş kazarım. Öyle bir şeyler olur yani arkadaşlar. Büyük ihtimalle video dışında kazarım taşı. Kaz kaz kaz. Oyunun sesi çok yüksek. Gider misin? Öldürmek istemezdim ama kendin istedin. Kaşınmasaydın.
Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.